Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men sara ala nehci ve men ittabahu bi ihsan ila yevmiddin. Amma ba'd. İnşallah kaldığımız yerden Mesailül Cahiliye adlı risalenin şerhine devam edeceğiz. Gündemle alakalı kısa bir şey söyleyeceğim. Malumunuz bayramdan sonra birkaç gündür kartel medyası, Yahudi medyası, laik medya, onlara destek veren e, Kürtlere, P K K'lılara yakın medyalar. Bunların hepsi Müslümanlar aleyhine bir karalama kampanyası başlattılar. Müslümanlara olup olmadık iftiralarda bulunuyorlar ve Müslümanları hedef gösteriyorlar. Tabi planları, bir gayeleri var. Allah şüphesiz bu planları, gayeleri en iyi bilen. Allah nice kafirin Müslümanlar hakkında kurduğu tuzağı boşa çıkarmıştır. Onların tuzaklarını da Allah boşa çıkaracaktır. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Onlar tuzak kurdular, Allah da onlara tuzak kurdu. Şüphesiz Allah subhanahu ve teala tuzak kuranların en hayırlısıdır. Allah subhanahu ve teala'dan temennim bu tuzaklarını başlarına geçirmesidir. Ee, Allah'ın ayet-i kerimede dediği gibi هُوَ الَّذ۪ي بَعَثَ هُوَ الَّذ۪ي o Allah ki arsale rusulehu bidinil hakki, o elçisini, elçilerini hak dinle göndermiştir. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, bütün dinlerin üzerine yüce olsun diye. وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ, kafirler kerih görseler de, müşrikler kerih görseler de, وَلَوْ كَرِهَ الْمُنَافِقُونَ, münafıklar kerih görseler de Allah nurunu dilediğin eliyle tamamlayacaktır. Allah'ın vaadi haktır. Allah'ın vaadi değişmez.